Merhaba sevgili arkadaşlarım. Varlık felsefesi konusunda e, son videomuz çok büyük ihtimalle ama <clears throat> yine de Platon ve Aristoteles'le ilgili bir video çekme fikrim var. Varlık felsefesi özelinde tabii ki. Hani şöyle yine kısa bir video, beş on dakikalık bir video. Çünkü bazı e, ders kitaplarında Platon'un varlık kavrayışını anlatıyor. Bazı ders kitaplarında e, Aristoteles'in varlık kavrayışı var. Bazılarında da ikisi birden var. Ben hemen kısaca, çünkü e, kavraması zor olabiliyor onları. Onlarla alakalı bir video çekmeyi planlıyorum. Ama e, bu da varlık felsefesi özelinde e, karşımıza çıkan her şeyi benim e, özetlemeye gayret ettiğim e, bir çalışma kağıdı. Bu çalışma kağıdını hazırlarken sizlerin zorlandığınızı düşündüğüm yerleri göstermeye çalıştım. Bol miktarda filozof gördünüz. Of bunlar ne dediniz tahmin edebiliyorum. Ve bazı kavramlar ilk defa hayatınıza girdi. Bunların hepsini bir arada gösteren bir çalışma kağıdı. Bu çalışma kağıdını sizler de aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. E, dilediğiniz gibi kullanın. E, yani bölün, parçalayın, canınız ne istiyorsa yapın. Bu belge sizlerindir. Biliyorsunuz paylaştıkça çoğalan şey e, bilgidir. Hani ayrıca e, ben ne öğrendiysem e, bunları öğretmek üzere bir mesleğin içerisindeyim. Tahmin edeceğiniz gibi. E, bunun için size komplece dilediğinizi yapın. Yani bu metin benim değil sizlerindir sevgili gençler. Şimdi şöyle yukarıdan aşağı belgeyi beraberce bir inceleyelim. Videomuzu bitirelim. Gençler, e, gördüğünüz gibi çalışma kağıdımda filozoflar var. Yan tarafında da o filozofla ilgili bilinmesi gerekenler var. Tekrar tekrar söylüyorum, varlık felsefesi özelinde bunlar. Hemen başlayalım şöyle üstünden geçmeye. Çok uzun bir video olsun istemiyorum. Sokrates'e kadar geldik. Şuradan itibaren ne var? Sokrates var ve devamında sofistler var. Arkadaşlar Sokrates ve sofistlere kadar olan filozoflara biz ne diyorduk? Doğa filozofları, yapılan felsefeye ise doğa felsefesi diyorduk. Tamam mıdır? Doğa filozofları deniyordu. Sokrates öncesi filozoflar. O dönemi de size anlatırken biz on birinci sınıfta olacak bu şu andaki müfredatta doğa felsefesi diye anlatacağız size bunu. Şimdi ilk filozofumuz malumunuz Thales. Ne demiş? Arke problemini gördüğünüz gibi her birisi kendisine sormuş. Doğa filozoflarımız sormuş ve Thales su demiş. Hava Anaximenes'in, Apeiron Anaximandros'un, işte sayı Pitagoras, bir Parmenides demiş. Şimdi şurada gördüğünüz gibi Milet okulu var. Niye bunlar Milet okulu? Çünkü oralılar da ondan. Tamam mıdır? Bu yalnız okul dediğiniz zaman hemen aklınıza böyle işte öğretmen var, sıralarda da öğrenciler oturuyor. Böyle bir şey gelmesin. Burası bir ekol. Tamam mıdır? O yöreli oldukları için böyle deniliyor. Milet nerede? Bugünün Aydın ili sınırları içerisinde e, bulunmakta Milet. E, Ve güzel de bir antik kent, gezmenizi size tavsiye ederim. Şimdi Pitagoras'ın kendisini söyledik, sayı dediğini söyledik. Parmenides'in bir dediğini söyledik. Heraklitos'un ateş dediğini söylüyoruz. Ancak ateşi seçmesinin sebebi oluşu anlatması arkadaşlar. Esas mesele Heraklitos'ta ateş değil oluş. Tamam mıdır? Yani değişim. Bu değişimin rastgele olmadığını bize anlatmak için logos kavramını kullanıyor. Ve bu değişimin de nasıl diyelim, yasası mı diyelim, izlediği yol mu diyelim, bunu da diyalektik yöntemle açıklıyor bize Heraklitos. Neydi diyalektik? Hemen hatırlayalım. Şuraya yazı verelim. Tez, anti, antitez ve nihayetinde antitez ve nihayetinde sentez basamaklarından oluşan bir süreçte hatırlarsınız. Empedokles dört unsurlu açıklamıştı. Demokritos atom demişti. Leukippos da Demokritos'a katılmıştı. Demokritos sevgili gençler atom demesiyle bugünün bizim modern atom kuramının isim babası olduğunu da unutmayın. Aşağıya doğru inelim. Sokrates varlık felsefesi içerisinde sadece andık geçtik. E, bu karşımıza Sokrates'in düşünceleri karşımızda bilgi felsefesinde, ahlak felsefesinde e, çıkacak. E, Protagoras ve Gorgias arkadaşlar sofistler. Şuraya yazdım zaten, bunlar sofistler. İkisinin de meşhur sözleri var. Protagoras için ben de çok bayıldığım bir sözdür bu. İnsan her şeyin ölçüsüdür der Protagoras. Gorgias'sa biliyorsunuz bunlar e, sofistler, nihilisttiler. Hiçbir şey var değildir. Var olsa bile bilinemez, bilin, bilinebilse dahi başkalarına aktaramaz sözü Gorgias'a ait. Bu sözleri de aklınızda durursa ne güzel olur. Platon'un kuramının adı idealar kuramı arkadaşlar, sakın unutmayın. İdea onun insanlığa ne diyelim bir hediyesi. Nereden çıkarıyordu idealar kuramının temelinde ne vardı? Görünüş ve gerçeklik arasında yaptığı sert ayrımdan kaynaklanıyordu. Aristoteles hocasıyla belirli konularda e, anlaşsa da belirli konularda anlaşamıyordu. Anlaşamadığı mesele de şu görünüş ve gerçekliğin bu kadar sert bir biçimde ayrılması Aristoteles eleştiriyordu. Onun öğretisinin adı madde formdu. Sakın unutmayın. Bunu açıklarken de bize kuvve ve bil kulfe, bil kuvve bil fiil kavramlarıyla, kuvve fiil kavramlarıyla da bunu açıklıyordu. Bunlar da Aristoteles'te unutulmaması gereken, hep aklımızda olması gereken ne diyelim kavramlar. E, Farabi'ye geldiğimiz zamansa Farabi'de kesinlikle unutmayın arkadaşlar akıllar teorisi, akıllar teorisi, akıllar teorisi. Varlığı da ikiye ayırıyordu. Bunlara e, zorunlu varlık ve mümkün varlık diyordu. Zorunlu varlık olduğundan başka türlü olamayan varlık, mümkün varlık olduğundan başka türlü olabilen ve varlığı başka bir varlığa muhtaç olan varlıktı, mümkün varlık. Descartes modern dönemin e, başlangıcında duruyordu. Öğretisi neydi? Madde ve ruh. Ama unutulmaması gerekenler, onun için bir kogito kavramı çok meşhur. Descartes, Descartes'la hayatımıza girmiştir ve çok meşhur da bir sözü var. Düşünüyorum, o halde varım. Hobbes'a hemen girdik çıktık. Aslında bu bize politika felsefesinde sözleşmeyi, toplum sözleşmelerini e, Tartışırken Hobbes bizim karşımıza çıkacak. Burada ise varlığı cisimsel olduğunu düşünmesiyle, söylemesiyle varlık felsefesi içerisinde ele aldık. Whitehead oluş filozoflarından bir tanesiydi. Onun felsefesi de süreç felsefesiydi. Berkeley e, var olmak algılanmaktır diye bir sözü var sevgili gençler. Bu bakımdan bizim için kıymetli bir filozof. Nereye soktuk onu da? İdealizmin içine soktuk. Hegel'in bilinmesi gereken kavramları Geist. Geist'ta biz ne diyoruz? Mutlak akıl. Ancak bu mutlak akılın yanına mutlak tin. Şuraya mutlağı yazalım. Mutlak akıl, mutlak tin, mutlak ruh gibi ifadelerle de söyleniyor. Ancak benim tercihim Geist'ı Geist olarak bilmeniz. Hocam Geist karışıyor derseniz mutlak akıl bence en güzeli. Ee, onun idealizmi de diyalektik idealizm, yani Heraklitos'un diyalektiğini o da kullanıyor sevgili gençler ve bunu tarihe uyguluyor ve tarih felsefesinde bir nevi kurucusu oluyor Hegel. De La Mettrie materyalist bir filozof. Onun materyalizmi mekanik materyalizm olarak anabiliriz. Niye mekanik materyalizm? Çünkü evreni bir makine gibi işleyen bir nasıl diyelim düzene sahip olduğunu söylüyor ve bu makine gibi işleyen düzenin içerisine insanı da atarak insanın özgür iradesini elinden alıyor bir nevi diyebilirim. Karl Marx'a geldik. Karl Marx'ın en önemli kısmı bizim için materyalizm olduğuydu. Varlık felsefesinde konuşmuştuk bunu. Bir materyalist olduğuydu sevgili gençler. Ancak onun materyalizmi de yine o da diyalektik yöntemi benimsediği için diyalektik materyalizm diyoruz. Husserl ise Husserl'de bilmemiz gerekenler onun için tek gerçekliğin fenomen olduğu, akımının adı fenomenoloji olduğu, e, varlığın özünü bilebileceğimizi bunun fenomenolojik yöntemle gerçekleşebileceğini söylemişti ve orada kullandığı kavramı da paranteze almaydı. Husserl de böyle meşhur bir filozofumuz. Sartre ise günümüzde de etkisini sürdürmekte olan bir akımın temsilcisi. Hatta temsilci demeyelim, kurucusu varoluşçuluk. Biliyorsunuz ben onu ayrı yazmayı seviyorum gençler. Varoluş diye. Ee, özellikle edebiyatta, sanatta <clears throat> söylemiştim. Ziyadesiyle etkili bir akım varoluşçuluk. Sartre'da bilmemiz gerekiyor. Sartre deyince aklınıza varoluşçuluk gelsin. Kavramlarımız neler? Hemen toparlıyoruz. Varlık kavramı, karşılaştığımız kavramlar ve sizlerin bilmesi gereken kavramlar varlık felsefesi üzerinde. Varlık, arke, diyalektik, logos, oluş. Ee, bir diğeri daha genel olanları almaya çalıştım buraya da. Doğa felsefesi, doğa filozofları, Milet okulu, idealar kuramı, akıllar teorisi, madde form teorisi, bunlar da aklınızda kalsın. Şuraya geçelim. Akımlar olarak neler gördük? Materyalizm, idealizm, fenomenoloji, varoluşçuluk ve varlığı e, var diyenlerin e, nasıl diyeyim sınıflandırdığımız kısmıydı realizm. Varlığa var diyenlerindi. E, nasıl diyelim akımıydı. Bir de e, konu gereği en sonda görmüştük bunu. Varlığın açıklarken, yani varlığın ilkesini açıklarken tek bir şeyle mi açıkladı, iki şeyle mi açıkladı, tek bir şeyle mi açıkladı, iki şeyle mi açıkladı, ikiden fazla bir şeyle mi açıkladı şeklinde sınıflandırmıştık bu söylenenleri. Bunlar da monizm, dualizm, pluralizmdi. Umarım bu belgede işinize yarar. Dediğim gibi aşağıda linki olacak sevgili gençler. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz bu belgeyi. Eğer bu belgeyi edinemezseniz, oldu ya link çalışmadı, ulaşın bana, belgeyi size ulaştırayım. Belgeyi dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz gençler. Ee, buraya da çok küçük kendimce bir şey yazdım. yirmi sekiz on iki tarihinde de ben bu belgeyi hazırlamışım. Hadi bu da ek bilgi olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.